Rüçhan Hanım, misafiriniz gelmiş.
Merhaba.
Bir bu eksikti. Cevriye Hanım, bu habersiz ziyaretinizi neye borçluyuz acaba?
Kusura bakmayın böyle çat kapı geldim ama köye otobüs yokmuş bugün. Benim de başka tanıdığım olmayınca. Ne yapayım?
Öyle bir uğrayayım dediniz. Yasemin, Derya'ya haber verir misin? Akrabası geldi.
Aa, Derya burada mı?
Hı, burada. Siz bunu bilmeden mi geldiniz?
Ay çok yoruldum ben şöyle bir. Şöyle şey yapayım. Ee, nasılsınız Rüçhan Hanımcığım?
Beni boş ver de, asıl sen nasılsın? Böyle pazar çantalarıyla köy yoluna düştüğüne göre bir derdin var.
Ay sormayın vallahi. Hiç huzurum kalmadı o evde. Herkesin dilinde bana karşı bir yalan dönüyor dolanıyor. Ay bıktım, usandım yani. Ay insan yerine koyan da yok. Gelin mi geldim, köle mi aldılar? Bilmiyorum artık.
Eziyet mi ediyorlar sana?
Yalan çok Rüçhan Hanımcığım, yalan çok. Dönüş. Meğerse Fatih'in kızıymış.
Aa,
Hepsi sır küpü ya, sır yumağı. Türkan gizlice patronuyla evlenmiş. Adam gece evi bastı. Olaylar, kavgalar, o bir görseniz.
biliyorlar demek ki.
Dönüş karıştırmış ortalığı. Hı? Türkan'la Somer'i buluşturunca öbür adam geldi. Karım nerede, karım nerede, karımı kim kaçırdı? Ben, ben hiçbir şey anlamadım.
Ee, tamam anlamazsın, boş ver de. Peki Defne orada mı?
Bizde bizde.
Ay çok şükür. Hiç değilse bunu düşünmüşler.
Akşam çocuğu bırakıp gitti Türkan. Ay yavrum ya, o da ateşlenmiş. Sabaha kadar onu eyledik.
Deryacığım, misafirinle ilgilen.
Derya, yeğenim.
Pardon?
Seni de hep dışladılar. Ama boş ver, üzülme. Zaten o evde yaşanmaz. Sen de benim gibi kadersizsin. Ama ben o eve dönemem Derya. Dönemem. Bıktım yalanlarından.
Sen evi terk edip buraya mı geldin?
Derya, yengem. Ne yapayım? Senden başka kimsem yok ki. Yüzün de çok güzelmiş.
Somer çok büyük yanlış yaptı. Söyledim de al getir Türkan'ı buraya dedim. Dinletemedim.
Sadık Bey, siz bütün hatayı benim oğluma yüklemeye çalışıyorsunuz. İşlerin bu hale gelmesinin asıl sebebi Türkan.
Rüçhan, lütfen.
Rüçhan Hanım, Türkan ne olursa olsun evlenmiş bir kadın. Somer ne hakla onu kaçırmaya kalkışabilir? Bu rezillik duyulduğu zaman kızımın arkasından neler söyleyeceklerini hiç düşündünüz mü?
Asıl rezilliği Türkan yaptı. Eski kocasının ortağından başka adam mı yoktu evlenecek? Bunları konuşacaklar arkasından. Türkan'a ahlaksız diyecekler.
Rüçhan Hanım, siz benim kızıma ahlaksız diyemezsiniz. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun lütfen. Size hatırlatmak isterim. Türkan boşanalı beş yıl oldu, beş! Tamam, bu evliliğe benim de rızam yoktu ama olan olmuş artık. Kızım tercihini yapmış. Siz benim kızımı bu şekilde yaftalayamazsınız.
Türkan düzgün bir kadın olsaydı, kız çocuğu varken evine elin adamını almazdı. Ben bunu kabul etmiyorum işte.
Rüçhan, Sadık Bey, her neyse bakın böyle tartışarak hiçbir yere varamayız ki.
Evet, varamayız. Ben iyi niyetle konuşarak bir çözüm buluruz sanmıştım ama yanılmışım.
Sadık Bey, bakın hepimizin sinirleri çok gergin. Yapmayın böyle, biraz sakinleşip yeniden konuşalım bunu ne olur lütfen.
Konuşacak bir şey yok. Lütfen evimi terk edin.
Gidelim Özer.
Rüçhan,
Defne!
Sadık Bey.
Özer Bey, lütfen Rüçhan Hanım'ı alıp evimden gidin hadi.
Tövbe bismillah.
Defneciğim hadi gidiyoruz canım.
Pardon? Nereye?
Babasının evine.
Onun evi annesinin yanı. Haddini bil Rüçhan Hanım.
Hadi yavrum gidiyoruz hadi.
Sen bizim çocuğumuzu alıp götüremezsin.
Nezahat Hanım, Defne benim torunum ve onu almadan da şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Ben seninle gelmek istemiyorum babaanne. Annemle Kartal babam gelip beni alacak.
Kartal baban mı?
Defne, senin bir tane baban var. Onun da ismi Somer Korman. Yürü gidiyoruz.
Ee, dur şöyle. Yetin sen be. Yetin. Yürü sen. Hadi sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Asıl sen gidiyorsun. Yürü. Defol.
Allah bak. Sen var ya saçını başını yolarım. Yürü.
Seni gebertirim.
Allah cezası ben seni
Seni gebertirim. Yoluyorsun kız. Sen geberin.
Sen sen
Parçalarını ayırırım.
sen
Seni parçalarını ayırırım. Yeter be. Yeter be. Yeter. Yettin. Canımıza yettin sen. Senin bu yaptıkların.
Sen var ya saçını başını
Nezahat!
Rüçhan!
Ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Rüçhan ne yapıyorsun?
Seni geberteceğim.
Rüçhan! Rüçhan!
Sen kesin kendini.
Nezahat Hanım, Rüçhan! Rüçhan ne yapıyorsun? Nezahat Hanım tamam. Tamam. Nezahat Hanım! Rüçhan yapma.
Yürü çık.
Rüçhan! Nezahat Hanım lütfen. Lütfen. Nezahat Hanım.
Nezahat!
Yeter. Yeter be. Canımıza yettin. Yürü. Bırak. Yürü çık. Çık bu evden. Çık. Yettin. Defol.
Tamam.
Bir daha bu kapıya gelirsen seni parçalarına ayırırım.
Gelip kapımda meleyeceksin. Torunumu da alacağım sizden. Görürsün sen gününü.
Hiçbir şey görmeyeceğim. Anladın mı?
Nezahat.
Defol.
Rüçhan. Bin şu arabaya hadi.
Tamam Nezahat.
Defol.
Nezahat tamam hadi.
Defol.
Özer Bey. Alın şunları da. Alın.
Sadık Bey kusura bakmayın.
Hadi hadi tamam tamam.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.